Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, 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 hamim. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahu Teala'nın selamı üzerinize olsun. Kıymetli Müslümanlar, sizlere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ilk cuma hutbesinden okuyarak muhabbete başlayacağım inşallah. Selam olsun sizlere. Hamd ancak Allah'a mahsustur. Ben ona hamd eder, ondan yardım, mağfiret ve hidayet dilerim. Ona şüphesiz olarak iman ederim. Ona hiç inanmazlık yapmam. Ona iman etmeyenlere de düşmanlık ederim. Ben Allah'tan başka ilah olmadığına, onun bir tek olduğuna, ortağı ve benzeri olmadığına, Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğuna şüphesiz olarak iman ederim. Peygamberlerin gelmediği, ilahi ilmin azaldığı, insanların delalete düştüğü, kıyamet kopma ve dünya hayatının sona erme zamanı yaklaştığı bir sırada Allah Habibi edibini tam bir hidayet, bir nur, bir öğüt olarak Kur'an ile göndermiştir.
Allah ve Resulüne itaat edin. Şüphesiz doğru yolu bulunmuştur. Allah ve Resulüne karşı gelende delaletten delalete, azgınlıktan azgınlığa düşmüştür. Allah'a karşı takva üzere olmayı sizlere tavsiye ederim. Zaten bir Müslümanın bir Müslümana en hayırlı tavsiyesi de onu ahiret hayatını kazanmaya teşvik etmesidir. Ona Allah'a karşı takva üzere olmasını tavsiye etmesidir. Vel Asr suresinde Hazreti Allah öyle demiyor mu? Onlar salih amel işler, hakkı ve sabrı tavsiye ederler. Kıymetli Müslümanlar, Allah'ın size sakındırdığı şeylerden sakınınız. Bundan daha üstün bir öğüt yoktur. Rabbinden korkarak ve ürpererek ibadet eden kimse için Allah'a karşı takva üzerinde bulunmak, arzu ettiğiniz ahiret mutluluğu için yegane yardımcıdır. Takva üzerinde bulunmak. Her kim ki gizli ve açık bütün işlerinden Allah'ın rızasını gözeterek Allah ile arasını düzeltirse, dünyada onun adı hayır ile anılır. Öldükten sonra da işlemiş olduğu bu hayıra çok muhtaç olduğu bir zamanda bu hayır kendisine azık olur. Onun için kıymetli Müslümanlar, zekatımızı verme konusunda, hayır konusunda birbirimizle yarışalım.